Değerli Bakanım, İş Konfederasyonu değerli Genel Başkanı, İskenderun Demir Çelik Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı, yetkilileri, Çelik İş Sendikası'nın değerli Başkanı, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. beş bin yedi yüz altmış işçinin çalıştığı İskenderun Demir Çelik Anonim Şirketi üretim tesislerinde yetkili sendika olan Çelik İş on beş yedi iki bin on üç tarihinde başlatmış olduğu grev neticesinde bakanlığımızın arabulucu olması ile ilgili talepler bize iletilmiş idi. Bu grev sürecinin sona erdirilmesiyle ilgili olarak Sayın Adalet Bakanımızın da yoğun girişimleri oldu. Yaptığımız çalışmalar neticesinde bugün mutlu sona ulaşmış bulunuyoruz. Bu vesileyle grev bugün atılacak imzalarla son bulmaktadır. Bütün çalışanlara, beş bin yedi yüz altmış çalışanımıza, diğer tüm idari personelimize, e, İskenderun'da yaşayan, Hatay'da yaşayan bütün vatandaşlarımıza ve sendika ve İskenderun Demir Çelik Anonim Şirketi'ne hayırlı olması temennisiyle taraflara çok teşekkür ediyorum. Gerek e, yönetim kuruluna, gerekse sendika başkan ve yöneticilerine e, çok teşekkür ediyorum. E, yolun çıkış noktası diyalog. Diyaloğun neticesinde taraflar atması gereken adımları attılar. Arada bir hayli uçurum olmasına rağmen herkes üzerine düşen görevi yaptığı inancı içerisindeyim ve neticede bu mutlu sona ulaşmış bulunuyorum. Ee, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.